Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de ilk L G Mini L E D T V incelemesini yapacağım arkadaşlar. İzmir'de Mavi Bahçe'nin içerisinde bulunan L G mağazasında bu cihazı inceleyebilirsiniz. Ben de geldim şimdi mağazamızda bu ürünün detaylı bir incelemeye tutacağız arkadaşlar. Teknik özelliklerine bakacağız, görüntü performansına bakacağız. Model serimiz altmış beş Q N E D dokuz yüz on altı P A modeli arkadaşlar. Mini L E D'ler yavaş yavaş artık ülkemize gelmeye başladı. Ee, diğer markalar da yavaş yavaş getirmeye başladı. Bunlardan biri de L G oldu arkadaşlar. İlk izlenim olarak önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle mini L E D'in farkını görebiliyorsunuz. Şu an mağazada, e, yanında bir O L E D T V var. Şu an siz görmüyorsunuz fakat ben yan yana uzaktan karşılaştırdığımda, e, yanındaki duran O L E D'le eşdeğer bir görüntüye sahip diyebilirim arkadaşlar. Yani gerçekten de kontrast değeri ve, e, renklerin canlılığı çok yüksek. Birazdan zaten yakından bunların hepsini test edeceğiz ve bakacağız. Genellikle televizyonların panelleri hakkında bilgi verirken H L E D ile işte Direct L E D'in, e, farkını anlatıyorum size. E, H L E D'de, e, sıcaklıklar kenarda olduğunda panelin H L E D olduğunu anlıyordunuz. E, Direct L E D panellerde ekranın ortasında bir sıcaklık algıladığınızda Direct L E D olduğunu anlıyordunuz. Mini L E D panellerde ise arkadaşlar ekranı her yerinde tamamen sıcaklık hissedebiliyorsunuz. Çünkü her yerinde mini L E D'ler olduğu için ışık dağılımı tamamen her yerde eşit bir şekilde. Şimdi dilerseniz yakından bir görüntü performansına bakalım. Performanslarına bakarken de size tekniklerinden biraz bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar şunu vurgulamak istiyorum. Görüntü kalitesini açıkçası, e, benim kullandığım kamera net yansıtmıyor. Ben Canon M yüz kullanıyorum arkadaşlar. Bunun için sizden özür diliyorum. E, kesinlikle ama kesinlikle gelip mağazada bunu görmeniz ve deneyimlemeniz lazım. E, ekrandaki o renklerin canlılığını, kontrastın yüksekliğini ve parlaklığını ancak gelip yerinde incelediğinizde farkı görebileceksiniz. Teşhirdeki şu an Benim incelediğim cihaz altmış beş inç yüz altmış dört ekran arkadaşlar. altmış beş Q N E D dokuz yüz on altı P A mini L E D televizyonumuz. Teknik özelliklerine baktığımızda cihazımız Ultra H D dört K üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğe sahip arkadaşlar. sekiz nokta iki milyon bir piksel yoğunluğu var. En büyük artısı zaten, e, mini L E D olması. Bu arada mini L E D hakkında detaylı bilgi istiyorsanız arkadaşlar kanalımda mini L E D nedir şeklinde bir açıklama bulacaksınız. Mini L E D T V'ler hakkında detaylı bir açıklama yaptım. Açıklama kısmına zaten linkini koyacağım. Oradan yine ulaşabilirsiniz. Cihazımız yeni nesil A yedi Alpha dördüncü işlemci kullanıyor. A yedi yeni nesil dördüncü işlem kullanıyor. Zaten sağ alt tarafta ibaresini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bakın şu an sağ tarafta Quantum Dot NanoCell Mini L E D diyor. Yani, e, Quantum'daki kontrastı Mini L E D ve L G'nin I P S ile birleştirdiğinde karşınıza çıkan performans bu arkadaşlar. Cihazımız yüz yirmi hertz'e kadar destekliyor. yüz yirmi hertz'i desteklediği için kesinlikle oyun performanslarında çok başarılı diyebilirim. Bunun için de zaten cihazımızda dört adet H D M I iki nokta bir bağlantısı var. Yani H D M I girişlerinin hepsi arkadaşlar iki nokta bir bağlantılı. Görüntü teknolojisini destekleyen Dolby Vision ve Dolby I Q içerisinde mevcut. H D R on, H D R on Pro bunların hepsi cihazımızda geliyor. Diğer serilerin, normal NanoCell serilerine göre, e, yazılımlarda birkaç farklılık var. Normal cihazlarda FreeSync özelliği var ya da A M D FreeSync özelliği var. Bu cihazda ekstra A M D FreeSync Premium özelliği var. Bu sayede oyun oynadığınızda daha kaliteli renkler elde edebiliyorsunuz. Cihazımızın, lan, cihazımızın üzerinde üç adet U S B iki sıfır, bir adet Ethernet bağlantısı, dört adet H D M I iki nokta bir bağlantısı var. C S slotumuz mevcut. Bu C S slotu örnek veriyorum, e, herhangi bir platform kullanıyorsanız, e, yayın platformu kullanıyorsanız dekoderini değil de bunların kartlarını alıp televizyonumuzun arkasındaki C S slot modülüne takıp kullanabiliyorsunuz. Harici bir dekoder kullanmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Mini L E D teknolojisine sahip olduğu için arkadaşlar lumens, yani L E D'in aydınlatması, lumens değerlerini kendisi optimize edebiliyor. Daha fazla L E D'e sahip olduğu için ve L E D'lerimiz daha küçük olduğu için her bir L E D'in aydınlatmasını kendisi optimize edebiliyor. Bu sayede daha doğal renklere ulaşmış oluyoruz arkadaşlar.
WebOS yazılımına baktığımızda WebOS altı nokta sıfır yazılım kullanıyor. Ee, bir önceki serilerinden, e, biraz daha farklı arayüzüne sahip ve birkaç eklenti var arkadaşlar. Birazdan bunları zaten Smart menüsünden sizlere göstereceğim. Ses özelliğine baktığımızda cihazda kırk watt bulunuyor. Bunun, e, yirmi wattı hoparlör, yirmi wattı da subwoofer olarak, yani iki nokta iki kanala sahip arkadaşlar. Ve bu iki nokta iki kanalı da Dolby Atmos ve Dolby Digital'le de destekliyor. İçerisindeki bulunan işlemcisinin işlemcisinden aldığı, e, yapay zekanın da verdiği performansla filmlerdeki ses efektlerini daha net almanızı sağlıyor ve o, kendisi otomatikman optimize ediyor arkadaşlar. Yapay zekasının yapabildiği özelliklere değinmek gerekirse dört K upscale özelliği yine yapay zeka sayesinde kendisi, e, mümkün olduğu kadar görüntülerin hepsini dört K çözünürlüğe ulaştırmaya çalışıyor. Yine yapay zeka sayesinde beyaz değerini, aydınlık değerlerini kendisi ayarlayabiliyor. H D R tonlamalarını kendisi ayarlıyor. E, A M D FreeSync özelliğiyle de bağladığınız cihazları yine yapay zeka sayesinde algılayıp kendisi otomatik ayarlarını yapabiliyor. H D R Dynamic Tone Mapping Pro özelliği var. Yani bir nebze haritalandırma diyebilirim arkadaşlar. Gör-, görüntüyü haritalandırıp H D R performansını daha iyi sunabilmek için yapay zeka kendisi işlemeye sokuyor arkadaşlar. Oyuncular içinse yine H K özelliği var ve V R R özelliği yine mevcut arkadaşlar. Yani bu cihazı alıp çok rahat bir şekilde oyun dahi oynayabilirsiniz. Zaten film vesaire performansı, e, çok çok yeterli. WebOS altı Smart yüzüne baktığımızda bu şekilde tam ekran bir arayüze sahip. E, WebOS altıdan bir önceki serilerde ekranın alt kısmında bir bar çıkıyordu. Oradan her şeye ulaşabiliyordunuz ama WebOS altıda tam ekrana sığdırmışlar her şeyi arkadaşlar. Ve cihazımızın içerisinde, e, bana genellikle soruyorsunuz hangi uygulamalar var ya da yüklenebiliyor mu diye. Cihazda Netflix, Blue T V, Prime Video, YouTube, Twitch, Apple T V gibi popüler uygulamalar hali hazırda içerisinde yüklü geliyor. Yüklü olmayanları da dilerseniz kendi store'unda desteklediği kadar uygulamaları indirebiliyorsunuz. Ee, hangi uygulamaları desteklediğini de öğrenmek istiyorsanız açıklama kısımlarına bir link bırakacağım. Oradan televizyonlarınızın hangi uygulamaları desteklediğine bakabilirsiniz. beIN Sport ve beIN Connect'i de harici olarak indirip kullanabiliyorsunuz. Süper Malum uygulamamız yine mevcut. E, web tarayıcımız yine mevcut. Web tarayıcısında bir yenilik var. Bunu iki bin yirmi bir modelde çıkarttığı televizyonların hepsinde yaptı arkadaşlar. E, tüm videolarımda bunu dile getiriyorum. Web tarayıcısına girdiğinizde karşınıza ilk olarak iki uyarı geliyor. Bunlardan biri reklam engelleme özelliğinin geldiğini ve olası bellek hatalarını önleyebilmek için sistem, e, Kore'deki merkezine geri bildirim yapıp hataları giderdiğine dair bir uyarı sistemi alıyorsunuz.
iki bin yirmi bir model televizyonlarda WebOS altılarda olan özelliklerden biri de arkadaşlar destek kısmına geldiğinizde kendisi arıza tespit özelliği var. Bakın ekran öz arıza teşhisi. Ekranın doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliyor ya da sesin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor. Yine bu yapay zekanın verdiği performansla yapıyor arkadaşlar. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Alfa A yedi dördüncü nesil dört çekirdekli işlemciye sahip. Bu sayede tüm işlemlerinizi de çok daha hızlı yapabiliyor. Ve bu işlemlerinizi hızlı yapmanızı sağlayan da akıllı kumandası içerisinden çıkıyor. Bu akıllı kumandayla dilerseniz şu an ekranda gördüğünüz Air Mouse özelliğini kullanabilirsiniz. Ya da cihaza sesli komutla da işlemler yaptırabiliyorsunuz. Cihazımız Google Asistan ve Alexa'yı destekliyor. Televizyonumuz bu arada arkadaşlar on bit panele sahip. Bazı nano-cell panel T V'lerde sekiz artı iki şeklinde on bite çıkabiliyor. F R C desteğiyle on bite ulaşıyor. Ama bu cihazımızda F R C sistemi yok. Tamamen kendisi on bit panele sahip arkadaşlar. Cihazımızda tabii yine kablosuz ekran paylaşımı mümkün. İsterseniz Apple, yani iOS cihazlarınız, Windows ve Android cihazlarınızı kablosuz bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Şimdi gelin telefonumuzdan bir ekran paylaşımı yapıp hemen bir testini yapalım. Şu an arkadaşlar telefonumuzdaki oyunu gördüğünüz gibi ekranımıza aktardık. Bu arada e, iPhone cihaz kullandık. Genellikle hep bir Android'den ekran paylaşımı yapıyorum. E, soruyorsunuz Apple cihazları bağlayabiliyor muyuz diye. Gördüğünüz gibi Apple cihazınızda çok rahat bir şekilde ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Ve şu an gördüğünüz gibi hiçbir e, kasılma vesaire yapmıyor. Hemen öylesine bir maç deneyelim. Şu an arkadaşlar bakın kasmadan çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Ben mağaza interneti kullandığım için biraz e, kasma vesaire yapabiliyor ama sizin evinizdeki internetle çok daha iyi olacak. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir problem yaşamadan, hiçbir kasılma yapmadan çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, testlerimizi yaptık. Performans testine ve görüntü testlerine baktık. Videomuzun da sonuna geldik. Sizlerden ricam arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olmanız ve sosyal medyalardan beni takip etmeniz. Bu arada kanalımda yeni bir seriye başlayacağım. Klasik arabaları seviyorsanız kanalımda yakın bir zamanda klasik arabalarla ilgili videolar da yer alacak arkadaşlar. Daha farklı içerikler istiyorsanız ve desteklerinizle bana içerikler hakkında herhangi bilgi paylaşımı yaparsanız, bunu istiyorum, işte şu ürünü istiyorum, bu marka istiyorum, ekstra oynatma listesi olarak bunları istiyoruz diye yorumlarda veya sosyal medyalardan bana iletin arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Bazı yorumlarda sistemsel hatalar oluyor. Bazılarını göremiyorum. Bunun için özür diliyorum ama tüm yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınıza dayanarak ben de sizler için videolar çekmeye çalışıyorum ve kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve başka video incelemelerinde görüşmek üzere.